Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Antalya'dan Hüseyin ben. Bu videoyu çok uzun tutmayacağım arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi gün gün tarih tarih grubumuzda neler oluyor görebilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, bugün kampanyanın son günü, haberiniz olsun. Demedi demeyin sonra. Gece on ikiden sonra yine eskisi gibi fahiş fiyatlardan oluşan grup ücretleri devreye girecek. Bakın sistemleri söyleyeyim ben bugüne özel arkadaşlar. Son gün biliyorsunuz. Birinci sistem bin beş yüz lira aylık, on beş ila otuz oran arasında her gün üç kupon. İkinci sistem iki bin lira bir yıllık grup üyeliği, kırk ila seksen oran arasında her gün üç kupon. Üçüncü sistem sevgili kardeşlerim iki bin beş yüz lira elli ila iki yüz oran arasında her gün üç kupon ve full paket sistemi olarak dördüncü sistem arkadaşlar üç bin lira. üç bin lira verip gelen arkadaşlar bir yıl grup üyeliği, her gün bir tane yüz ila beş yüz oran arasında kupon ve elli ila üç yüz elli oran arasında iki kupon alır sevgili kardeşlerim. Beni tanıyan bilir, yaptıklarımız yapacaklarımızın ispatıdır. Arkadaşlar gün gün tarih tarih videolarımda görebilirsiniz her şeyi. Bu full paket alanlara dört tane formülde hediye arkadaşlar. İşte canlı kod formülü, var yok formülü, alt üst formülü ve handikaplı maç sonucu formülü, kod formülü hediyedir. Ben koda göre yapıyorum arkadaşlar. Şu başındaki koda göre hepsinin bir rakamsal dönüşümü ve dizilişi var, sıralaması var. Benim oranlarla işim yok. Beni tanıyan tanır arkadaşlar. Bu kuponları, bu oranları hiçbir yerde bulamazsınız. Sevgili kardeşlerim, geriye dönük videolarımı izlerseniz kodların nasıl işe yaradığını, yorumlarımı okursanız, yani binlerce yorumdan arkadaşlar sahtekarlık olmaz biliyorsunuz. Binlerce yorumum var yani. Kimse yanlış anlamasın. YouTube üzerindeki en aktif ve en popüler kişi benim. Abi bu kadar kazanıyorsun, niye satıyorsun, para istiyorsun? Dünyada her şeyin bir bedeli var. Ben senin için, yanlış anlama arkadaşım, her maçın, her seçeneğinin her kodunu tek tek inceliyorum ki şu sonucu net bulabilmek için. Kimse yanlış anlamasın. Ben öğrenciyim, yardım et. Ben garibanım, öyle bir şey yok arkadaşlar. Parası olmayan kumar oynamasın.
Kimse kusura da bakmasın yani. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli bayramlar diliyorum. Bu fiyatlar Türkiye dışında yaşayan, bütün dünya üzerinde yaşayan yerli yabancı, Müslüman, Hristiyan fark etmez arkadaşlar. Alevi, Çerkez, Sünni hiçbir şey değişmiyor. Türkiye dışında yaşayan herkes için hepimiz kardeşiz ama yurt dışında şartlar daha elverişli olduğu için Türkiye'ye oranla yurt dışında bu dört sistem şu şekilde yürüyor arkadaşlar. Birinci sistem e, işte iki yüz elli Euro'dan başlıyor. İkinci sistem üç yüz Euro. Üçüncü sistem üç yüz elli Euro. Dördüncü sistem dört yüz Euro arkadaşlar. Yurt dışına da sistem bu şekilde yürüyor sevgili kardeşlerim. sıfır beş otuz sekiz sıfır yirmi dokuz yetmiş dört altmış altı. Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı, mutlu ve bol bereketli bayramlar diliyorum arkadaşlar. YouTube üzerindeki beni karalamaya çalışan herkese de önemli değil, hiçbir şey demiyorum mübarek günlerde. İt yürür, kervan yürür diyorum arkadaşlar. Beni tanıyan tanır, tanımayan da ön yargılı olmasın. Bir merhaba demeden, sesimi duymadan kimse ön yargılı olmasın. Ön yargı iyi bir şey değildir arkadaşlar. Şimdi sevgili kardeşlerim bakın bayram geliyor. Bayrama mutlu girmek istiyorsan beni tanıyacaksın. Bu videoyu ve diğer yorumları beğenmeyi, kanalıma abone olmayı hiçbir zaman unutma. Sen bana verdiğin destekler olduğu sürece taktik videolar gelir. Kimse kimseye karşılıksız bir şey vermez bu dünyada arkadaşlar. Sen benim videomu, yorumlarımı beğenirsen, içinden gelen nacizane hoş yorumu yaparsan sevgili kardeşim, ben de seni destekleyici taktiklerde bulunmaya her zaman olduğu gibi devam ederim. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın.